Games Time'dan hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Yiğit. Bugün sizlerle birlikte Transformice çekeceğim ve başlayalım. Kanalımın ilk videosu arkadaşlar. İnşallah güzel bir video olur. Yani başlayalım bakalım. Nasıl bir şey olacak. Allah düştüm. Fazla pro da değilim. Yani şarkı açtım mı gaza geliyorum. Allah. Hop. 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 Oh be yaptım. Lan. Allah nasıl düştüm ya. Yapamadım bu bölümü. Diğer el başlayalım bakalım şöyle adam gibi bir oynamaya. Hop geçtim. Neyse saniye zaten 2 kalmış. Heh, başlayalım. Hadi hop. Hop. Bu adam da pro ya. Tabii ben ondan da pro diyecektim. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bismillah. Allah. Düştüm ben. Neyse. Hadi bakalım. Profil. Profil. VS var galiba. Diğer el başlıyor falan. Arkadaşlar videoyu 10 dakika falan yaparım yani tahminen. Ama daha az da daha fazla da olabilir. Bilmiyorum yani. İlk videom şimdi. Nasıl bir şey olacak? Bilmiyorum yani. Hadi bakalım başlıyor diğer el. Lan yapışmıyor ya. M Faruk. <laughs> M Faruk nedir lan? Hoppa. Hadi. Bu. Oba pro Yiğit. Yani ben. Hoppa bir. Başlıyorum herhalde artık. Hop lan. Ya kasıyor. Ay Allah.
Bir dahaki videolarda VS videoları da atabilirim yani, belli olmaz. Hop. Great. Hadi devam edelim. Hop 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 hop. Salın nedir lan? Salın. Sal demiyor da salın. Hoppa. 2. Markette daha az peynir kalmış. Kürk yok, anca bir tane renk. Hadi bakalım. Devam edelim. Ve hop. Ah be. Geri giremedik. Arkadaşlar kusura bakmayın kapı seslerinden. VS atıyorlar, evet. Profillere bakalım. Of. Hoppa. Şu önde giden kız ama bayağı iyi oynuyor galiba. Kız mı? Onu da bilmiyorum. Ama kıza benziyor. Hadi. Allah be. Oğlum fail'e bak ya. Fail'ın da böylesi. Fail. Niye girmedi lan bu salak? Hop. Lan. 2. Şu kimsin? XD XD XD. Noob aslında. Noob değil de. Ben onu normalde döküyorum. Ama normalde tabii, şimdi dökemiyorum. Nedense. Hadi. Hop. Aha, öldüm. Şu şeyler olmasa, AFK'lar falan. O da mı değiştirsek? Buraya gidelim. Bakalım. <coughs> Kusura bakmayın, hastayım biraz. <coughs> SA dedik bir Ase diyen yok ya. Ase. Ase. Hiç kimse de demez mi ya? Bak Prate. Bastır. Eh. Adama bak. Kamilettin'e bak lan. Kamilettin. Kamilettin. Kamilettin bastırıyor. Kamilettin ve girmedi saldı. Ama girdi Kamilettin. Kamilettin. Çok hoşuma gitti lan. Kamilettin. Kamil ettin. Kamil ne ettin la gı? Ah gıya bak gı. Gıya bak gı. Hop hop. Hop hop. Prate. Bu kim? Ah. Gıya bak gı. Wow. Ah, niye böyle yaptık ben de bilmiyorum. Süperim. Evet süperim. Envanterim çok iyi ama. Doğruya doğru. Yanlışa da yanlış. Envanterim iyiymiş. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitirsek mi? 5-10 dakika daha, 5-10 dakika değil de bir 5 dakika daha sürdü. 5 dakika daha oynayayım da bitireyim. Hadi be. Bunlar da çok yavaş. Of, Proid bastırıyor. En arkada gidiyor. O da ben. En arkada. Şu Jetrex. Oha. Noob aldı. Noob 1. Gelen geçen herkese noob diyorum da. Kendim de pro sayılmam. Gittim lan. Az bas. Oha, 102 level. Çüş. Eh. G'ya bak g. Sen az bas.
Kartopu beyaza bakmıştık. Pegasus'sa. Neyse, devam edelim. Şu AFK'ları hiç sevmiyorum. Ay, o nasıl fail? Yok böyle bir fail ya. Var mı yok mu? Varsa söyleyin. Linkini atın bana. Her türlü vardır da. Bir pro mu noob mu? Bilemedim şimdi. <clears throat> Şuna bak ya, tipe bak Allah'ını seviyorsan. Tipi kes. Bıçağı getirin. Espri yaptım. Tamam tamam. Bak çıktı oraya, AFK kaldı neyse. İndi. TT deneyeceğim. Yapıyorum. Yapıyorum. Yes, yaptım. Vallahi yaptım. Hadi bir daha. Öldüm. Bok çıktı. Harbiden bok çıktı. Lan şunun profile bakamadık. Oha oğlum, adamlar ne yaptı lan öyle? Ne çabuk geçti. G'ye baktı. Ah, G'ye baktı. Hop. Girdi bile. Şu bir giren bak ciddi ciddi noob. Yani ciddi ciddi noob. Profili iyi ama noob bence. Kendine pro diyor bak ya. Kendine mi diyor? Yok. Kendine demiyormuş. Doktorun bozuk psikoloji bey. Allah akıl fikir versin. Ya değil mi? Oha lan. Bu noob'tu. Bastırıyor şu anda. Ciddi ciddi o önde giden noob. Yani o az önce bir giren noob'tu. Çok değişmiş. Prolaşmış mübarek. Neyse arkadaşlar. Bu videoyu burada bitiriyorum. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı, yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın.